Psikososyal destek, sıcak yemek, enkaz kaldırma işlemleri, konteyner kurulumu. on bir ili yıkan depremler sonrası bölgeye giden Palandöken Belediyesi çalışmalarını sürdürüyor.
Tabii burada şu ana kadar görev yapan personel sayımız bizim iki yüzü geçti. Ee, sürekli olarak burada yüzün üzerinde personelimiz bulunuyor. ellinin üzerinde iş makinamız burada faaliyet yürütüyor. Çeşitli desteklerimiz var. Şu ana kadar bölgeye yaklaşık altmış beş tır yardım malzemesi gönderdik Palandöken Belediyesi olarak.
Erzurum Palandöken Belediyesi depremin yıktığı Hatay'da. Felaket sonrası ayağa kaldırılmaya çalışılan kentte öncelik psikososyal destek. Hataylı çocuklar için mobil araçta çizgi film izleme keyfi sunuluyor. Palandöken Belediye Başkanı Muhammed Sunar da bölgede. Başkan Sunar çocuklarla yakından ilgileniyor. Vatandaşlarla bir araya gelen Sunar, belediyenin açmış olduğu aşevinde sıcak yemek ikramında da bulundu.
Allah işinizi gücünüzü, biz ne tarafa dönsek Palandöken görüyoruz.
Allah razı olsun. Var olun. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Yani biraz önce de konuşuyorduk, Hatay'da sadece Erzurum, yani Türkiye'de sadece Erzurum mu var?
Allah sizden razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Allah devletimize zeval. Amin.
Palandöken Belediyesi deprem bölgesinde enkaz kaldırma çalışmalarından temizlik faaliyetine, sıcak yemek ikramından gıda destek paketine kadar birçok alanda hizmet veriyor.
Bir taraftan da konteyner kent çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah konteynerlarımızı da e, faaliyete geçirdiğimizde depremzedelerimizin yaralarına bir nebze de olsun merhem olmuş olacak.